bazı şehirlerde rant projelerine kurban edildiğini görmekteyiz. Bu alanlar afet anında halkın güvenle bir ara gelebileceği hayati bölgeler olup korumaları için gerekli yasal düzenlemelerin oluşturulması gerekiyor. 6 Şubat 2023'te Karamanmaraş merkezi olarak yaşanan depremler ülkemizin depremle ilgili aldığı tedbirlerin yetersizliğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Van depremi gibi geçmişte yaşanan felaketlerden yeterince ders alınmış olsaydı 2023 depremleri sırasında yaşanan kayıplar daha çok düşük olabilirdi. Bu büyük felaket deprem yönetimi ve yapı denetim sisteminin eksiklerini ortaya koymuş, bu alanlarda ciddi bir revizyonun gerektiğini göstermiştir. Tumur daha önce yıllarda olduğu gibi, yıllar, yıllarda olduğu gibi her türlü bilimsel ve teknik birikimi bu süreçlerin iyileştirmesi için sunmaya hazırdır. Afetlere karşı daha dirençli şehirler yaratmak, bilimsel ve mühendislik verilere dayalı olarak toplam yararı esas alan politikalar üretmek zorundayız. Van depremi ve 2023 depremin depremlerinde çıkaracak en önemli ders yapılaşma süreçlerinde sadece ekonomik kazanç değil, insan güveni ve toplumsal, toplumsal refah odaklı alma, olması Zemin etütleri, statü hesaplamalar, yapı malzemelerin kalitesi gibi mühendislik verileri göz ardı edildiğinde depremlerin en denli büyük kayıplara ne denli büyük kayıplara yol açabileceği ortadadır. Ülkemizdeki yapı denetim sisteminin daha sıkı ve etkili bir şekilde yürütülmesi olası depremlere can ve mal kaybını en aza indirmek için hayati öneme sahiptir. TUMOB olarak depremlere karşı mühendislik ilkelerine dayalı bir yapılaşma politikasını oluşturmasını talep ediyoruz. Yerler ve merkezi yönetimlerin şehir planlamalarını bilimsel verilere doğrultusunda şekillendirilmesi afet risklerini azaltacak adımlar atması gerekmektedir. Yer bilimleri, inşaat mühendisliği ve şehir planlama disiplinleri arasında iş birliğinin güçlendirilmesi daha güvenli ve dayanıklı şehir, şehirler inşa etmek için zorunludur. 23 Ekim 2011 Van depreminin yıl döneminde kaybettiğimiz vatandaşlarımızı saygıyla anarken bu felaketin bizlere gösterdiği eksiklerin giderilmesi gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz bilimsel ve teknik bilgilere dayalı bir deprem yönetimi stratejisini oluşturması, mühendislik hizmetlerinin daha etkin bir şekilde kullanılması ve kentsel dönüşümüne kentsel dönüşüm süreçlerinin hızlandırılması, ülkemizin depremlere karşı daha hazırlıklı hale gelmesi için kaçınılmazdır. TUMOB olarak deprem gerçeğiyle yaşamak zorunda olduğumuz bu coğrafyada daha güvenli, daha dayanıklı ve bilimsel temelleri dayalı şehirler inşa etmek için üzerimize düşen her türlü sorumluluğu almaya hazır olduğumuzu bir kez daha burada belirtiyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yapı stokunun mühendislik hizmetleri açısında yetersiz olduğunu, binaların yeterli statik analize yapılmadan gerekli malzeme standartlarına uygun olmadan inşa edildiğini ortaya koymuştur. deprem, deprem mühendisliği, deprem mühendisliği gerektirdiği analizlerin yapılmadığı, yer bilimleri verileri yeterince dikkate alınmadığı yapılar maalesef çok sayıda can kaybına neden olmuştur. TUMOPAN ilk Koordinasyonu olarak geçmişteki açıklamalarımızda da vurguladığımız gibi deprem bölgelerinde inşa edilen yapıları mühendislik hizmeti almadan yapılmasının plansız yapılaşmanı ve yetersiz denetimlerin yaratacağı risklere dikkat çekmiştik. Van depremi yapıları inşa edilme süreçlerine sadece teknik denetimlerin değil, aynı zamanda şehir planlama ve mühendislik hizmetlerinin bütünleşik bir yaklaşımıyla ele alınması gerektiğini göstermiştir. Afet yönetimi ve kentsel dönüşümün bilimsel ilkelerle yürütülmesi. Van depremi sonrasında başlatılan kentsel dönüşüm çalışmaları, riskli yapıların yapılması ve inlenmesi açısından önemli adımlar içerse de ne yazık ki bu süreçte bilimsel veriler ve mühendislik hisne, disiplin, e, disiplinlerinin yeterince dikkate alınmadığı pek çok örnek görülmüştür. <laughs> Kentsel dönüşü projeleri, yerel topografya, zemin etütleri, mikrobölgeleme mikro çalışmaları gibi bilimsel verilere dayalı olarak yürütür, yürütülmelidir. Rant odaklı projeler değil, insan güvenliği ve toplum yararını esas alan planlamalar yapılmalıdır. Afet riskler, risklerinin azaltılması ve gelecekteki depremlerden korunma amacıyla kentsel dönüşün sadece yapıların yenilmesiyle sınırlı kalmamalı. Şehir planlama ve mimarlık ilkelerine uygun olarak geniş kapsamlı bir afet yönetimi güçlendirilmesi, özellikle riskli yapıların yapıtı ve güçlendirmesi konusunda daha kararlı adımlar atılması zorunlu kılmaktadır. Acil toplama alanlarının korunması ve planlaması depremler sadece yapıları değil toplumsal düzeni de alt üst eder. Bu nedenle afet anında halkın güvenli bir şekilde toplanabileceği acil toplanma alanları afet yönetiminin kritik bir parçasıdır. TUMOP olarak geçmiş basın açıklamalarımızda da belirttiğimiz gibi bu alanların korunması ve artırılması deprem sonrası acil müdahale süreçlerinde süreçlerinin başarısında hayati bir rol almaktadır. Van depremi sonrasında ortaya çıkan gereksinimlerden biri de bu alanların yetersizliği oluşmuş olmuştur afet durumunda kişi başına iki metrekareden az olmamak şartıyla <laughs> belirtilmiş alanlar şey planlama süreçlerinde kesinlikle göz ardı edilmemelidir. Alttan tutabilir misiniz? Ben de başta Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanlığı ve partimiz adına basın emekçilerini ve bütün burada olan misafirlerimizi sevgiyle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. 2011 yılında yaşanan depremde hayatını kaybeden canlarımızı da saygı ve minnetle andığımızı ifade etmek istiyorum. Maalesef her yıl anılarına atıfla burada bir araya geliyoruz. Anılarına saygı duyduğumuzu ifade ediyoruz. Bu kenti afetlere karşı daha dirençli bir kent haline getirebilmenin sözünü veriyoruz ancak her defasında vesayetçi anlayışın engellerine takılarak aradan 14 yıl geçmiş olmasına rağmen kentimizi maalesef bu zihniyetlere karşı da mücadelemizi her ne kadar büyütsek de afetlere karşı dirençli bir kent haline getiremiyoruz. Değerli arkadaşlar, ülkemiz aslında çok büyük afetlerin gerçekleştiği şiddetli depremlerin yaşandığı bir ülke. Ve bu afetler, bu depremler sonucu büyük can kayıplarının yaşandığı bir ülke. Ancak bu can kayıplarının hiçbir zaman iktidarlara, dönemin iktidarlarına ve devletin mekanizmalarına aslında bir ders verdiği, bir ders vermiş olmasına rağmen hiçbir zaman önlemlerin ve çözümlerin geliştirilemediği bir ülkedir aynı zamanda. Bizler elbette ki her fırsatta kentlerimizin dirençli kentler haline getirebilmesi, afetlere karşı korunaklı bir kent olabilmesi için politikalarımızı elbette ki yürütmeye, bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Ancak en kalıcı bir şekilde afetlerle mücadele etmek, afetlere karşı kentlerimizi dirençli hale getirebilmenin en merkezi alanı yerel yönetimlerdir. Yerel yönetimlerle bu sorunlarla pekala çözüm bulunabilir. Elbette ki doğal afetler, depremler doğaldır, yaşanacaktır. Ancak bunların risklerini aza indirgemek, buna karşı çözüm üretebilmek biz insanların elindedir. Iktidarın elindedir, devlet mekanizmalarının elindedir. Maalesef yaşadığımız ülke vesayetçi bir anlayışla yönetildiği için halkın iradesine saygı duyulmuyor. Böylesi çözümlerin yerel yönetimler alanında çözülmesi, böylesi sorunların yerel yönetimler alanında çözülmesinin önüne de engel olunarak duruluyor. Biliyorsunuz yerel yönetimler alanında çok ciddi anlamda afet eylem planları düzenlenebilir. Afet koordinasyon merkezleri inşa edilebilir. Toplum Çocuktan yaşlısına kadar afetlere hazırlıklı ve eğitimli hale getirilebilir. Yerel yönetimler alanıyla afet toplanma merkezleri, acil toplanma merkezleri inşa edilebilir. Ancak maalesef vesayetçi anlayışın iktidar anlayışının yaşam alanlarımızı beton yığınlarına dönüştürdüğü, ormanlarımızı yaktığı ama bir avuç sermayedar'a peşkeş çektiği bir ekolojik yıkım karşısında afetler daha çok yıkıcı olmaya başlıyor. Depremler daha fazla can kaybı yaşanmasına sebep oluyor. Yaşam alanlarımız beton yığınlarına dönüştürülmüş durumda. Bir avuç sermayedara peşkeş çekilen kentler aslında bugün beton yığınlarına dönüştürülerek insanların yaşam alanları mezarlıklara dönüştürülmüş durumda. Bizler bunu Van depreminde de yaşadık birkaç yıl önce Maraş merkezli yaşanan depremde de çok açık görmüş olduk. Beton yığınlarına dönüştürülen kentlerde insan yaşamının ne kadar ucuz olduğunu ve bunun iktidar tarafından bilinçli bir politik olarak yürütüldüğünü bu ülke bizzat şahit oldu. Maraş depreminde devletin bütün mekanizmalarıyla birlikte ne kadar çaresiz kaldığını o süreci götürenin de toplumsal refleks, toplumsal ve vicdani refleksin olduğunu hepimiz şahit olduk. İşte 14 yıl önce Van'da yaşanan da bunun ta kendisiydi. Sadece beton yığınlarının altında kalan insanların sesi duyulmadı. Bir kentin bütünen sesine karşı kulaklar tıkatılmış oldu. Ama biz bugün burada demokrasiyi savunan, Ekolojik bir yaşamı savunan, eşitliği, insanların kent hakkına eşit bir şekilde erişimine savunan kesimler olarak elbette ki afetlere karşı kentlerimizi dirençli hale getirebilmenin mücadelesini yürüteceğimizi de ifade ediyoruz. Bunun için ilk koşul halkın iradesine saygı duymak. Bu çalışmaların kapsamlı bir şekilde yürütebilmesi için halkın belediyelerinin halka teslim edilmesi. Burada soralım. Van Büyükşehir Belediyesi eş başkanlığı ve meclisi öncülüğünde TMOP'un çok güçlü destekleriyle açılmış olan Afet Koordinasyon Merkezi şu an neye hizmet ediyor? Bu kenti dirençli bir kent hale getirebilmenin politikaları üretiliyor mu? Bu kenti 7'den 70'e afetlere hazırlatabilmenin eğitimleri veriliyor mu? Hayır. Bu sorularımız cevapsız kalıyor. Çünkü bu kent Maalesef betonlaştırılmaya devam ediliyor. Ekolojik yıkımlar yapılmaya devam ediliyor. Burada rantçılık almış başını gidiyor. Bizler tekrardan burada yaşamını yitirmiş canlara sözümüzü yineliyoruz. Burada halk iradesinin kendi kendini yönetebileceği hale gelmesi, buradaki riskli bütün yapıların yeniden gözden geçirilmesi ve insanların güvenli bir şekilde yaşamasının sağlanması kentimizin daha dirençli, daha güvenli bir kent haline gelebilmesi için insanların afet sonrasında, depremler sonrasında yaşamını yitirmemesi için mücadelemizi büyüteceğimizin sözünü veriyoruz. Yeniden yaşamını yitir, yitirenleri saygıyla selamlıyoruz ve tekrardan partimiz adına hepinize hoş geldiniz diyoruz. kar karesine geçeceğiz